AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, Altınova Önsen ve Kurtlar mahallelerinde TOKİ alanları ve okul inşaatlarını ziyaret ederek devam eden çalışmalarla ilgili yetkililerden bilgi aldı.
Olan yeri tespit etmesi gerek.
Milletvekili Köksal'a AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur ve ilgililer eşlik etti.
Bugün Milli Eğitimimizin bu Kurtlar, Önsen ve Altınova mahallelerimizde yapılacak olan hem ilkokul hem ortaokul hani inşaatlarını dolaşıyoruz. Hani vatandaşlarımız evlerine taşındığında, çünkü çok binlerce konut burada yapılıyor. Taşındıklarında hani çocuklarımızın da gideceği okulların planlaması da bir taraftan yapılıyor bakanlığımızca. Bunları inşaatların işte Eylül ayına yetiştirilmeye çalışılıyor. Bunları tek tek geziyoruz. Hani daha farklı planlamalar neler yapılıyor il müdürlüğümüzce, bunların takibini gerçekleştiriyoruz. Çok şükür burada önünde bulunduğumuz Önsen'deki ilkokulumuzda Eylül ayına yetiştirmesi planlanıyor inşallah. Hayırlısıyla buradaki yeni yerleşim yerleri, içerisindeki işte hem eğitim alanları, hastanelerimiz, sosyal konutlarla birlikte güzel bir yaşam alanı olacak inşallah. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ziyaret kapsamında TOKİ konut projelerinin ve okul inşaatlarının mevcut durumu hakkında yerinde incelemeler yapıldı.
Evet, bugün kıymetli vekilimiz Doktor Tuba Köksal Hanımefendi ile toplu konutlar bölgemizdeyiz. Kurtlar, Önsen ve Altınova bölgesinde incelemelerde bulunuyoruz. Tabii konutlarımız bir taraftan yükselirken bir taraftan da sosyal donatılarımız olsun, eğitim binalarımız olsun, onlar da durmadan devam ediyor. Bugün de inşallah ilkokul olarak hizmet edecek bir okulumuzun inşaatını inceliyoruz. İnşallah Eylül ayına yetişeceğini planlıyoruz. Bilgi aldığımız o şekilde. Tabii ilgililerine, İl Milli Eğitim Müdürümüze, kıymetli vekillerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa sürede evlatlarımızı burada eğitim görmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Öncelikle şehrimiz bu yıl çok yoğun bir inşaat süreci devam etmekte. Şu anda Önsen İlkokulumuzun inşaatını Sayın Vekilimizle birlikte, misafirlerimizle birlikte ziyaret ettik, yerinde gördük. Henüz daha 2 ay gibi bir süreç olmasına rağmen inşaatın hızı ve sürecine baktığımız zaman Eylül ayında inşallah çocuklarımızı konforlu, güvenli bir okulumuzda buluşturmuş olacağız. Yine bu aşamadan sonra aynı mahallelerimizde yer alan diğer okul inşaat alanlarımızla ilgili şimdi birazdan ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu yıl şu anda yapımı devam eden ve Yeni inşaatlarımızla birlikte 132 yapımız söz konusu. Bunlardan birçoğunun Eylül ayında tamamlanarak eğitim öğretim açılacağını ve bir sonraki Eylül'de de tamamının tamamlanarak inşallah şehrimizin temel eğitim altyapı sorununun çözüleceğini umut ediyoruz. Ben bu vesileyle Sayın Vekilimize ve diğer misafirlerimize çok teşekkür ediyorum.
İncelemelerinin ardından Milletvekili Köksal, bölge sakinlerine yönelik hane ziyaretlerinde bulunarak vatandaşların taleplerini dinledi.
Evet, doğrudur.